Evet, gidelim. Kuşadası Belediyesi YouTube kanalından herkese merhaba. Ben Ece. Bugün sizlerle bir ay önce başladığımız mama üretim sürecine birlikte tanıklık edeceğiz. Duymayanlar için söylüyorum. Kuşadası Belediyesi bir ay önce Mart ayında sokak hayvanlarımız için mama üretimine başladı. Günde yaklaşık 150 kilo kadar mama üretip bunları can dostlarımızla paylaşıyoruz. Kentin çeşitli noktalarında can dostlarımızı besliyoruz. Biz de bugün tüm bu üretim ve dağıtım sürecine birlikte eşlik edeceğiz. Yavaştan gitmek istiyorum ama ilgimi dağıtan birileri var. Onları seveceğim biraz. Mama üretim sürecimizin ilk aşamasındayız. Buraya gelip tesislerimizden ihtiyaç fazlası gıdaları alıyoruz. Bu gıdalar tavuk, et, tahıl gibi ürünler olabiliyor. Bu ürünleri aldıktan sonra üretim atölyemize gidip atölyemizde mama haline dönüştürüyoruz. Can dostlarımızın karnını doyuruyoruz. Düzenli olarak gıda aldığımız yaklaşık 20 tane işletme var. Her gün bu işletmelere gidip ürünleri topluyoruz. Şu an bulunduğumuz işletmeden yaklaşık 200-250 kilo civarında gıda aldık. Bunların hepsi mamaya dönüşecek. Sizler de işletmelerinizdeki ürünleri bize vermek istiyorsanız ve mama haline dönüştürmek istiyorsanız 444 71 14 numaralı telefondan Güvercin Masa'ya ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederiz. İkinci aşamaya geçiyoruz. Buradan atölyeye gidiyoruz. Kademe amirliğimizin içerisinde yer alan atölyemize geldik. Burada topladığımız ihtiyaç fazlası gıdaların artık mamaya dönüşme süreci başlıyor. Açıkçası ben de bayağı merak ediyorum. Nasıl bir işlem gerçekleştiriyoruz, nasıl bir yol izliyoruz? Öğreneceğiz şimdi. Merhaba Derya Hanım.
Merhaba.
Atölye sorumlumuz Derya Hanım'la birlikteyiz. Buradaki bütün süreci o bize aktaracak. Derya Hanım, burada topladığımız gıdaların artık üretim süreci başlıyor. Nasıl bir yol izliyoruz, nasıl bir işlem gerçekleştiriliyor?
Temiz gıda bize ulaştıktan sonra ilk yaptığımız işlem öğütme makinemizden öğütüyoruz. Parçalıyoruz ki gıdaları fırınımızda uygun homojenize hale gelsin, istediğimiz forma kavuşsun.
Dilara bak, buradan çıkıyor mamalar. Burada sanırım ekmeklerle hindi etleri daha sonra pişirme makinesinde birleşiyor. Etleri öğüttük, ekmekleri öğüttük. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi bunları buluşturacağız fırınımızda. Aşağı yukarı bir 12 saate ayarlayacağız fırınımızı.
Orada etlerimizi, ekmeklerimizi buluşturacağız. Enzimimizi ekleyeceğiz. 12 saat sonra şahane bir mama çıkacak.
Merak ettiğim bu enzim mamaların bozulmamasını mı sağlıyor? Ne işe yarıyor?
Hem bozulmamasını sağlıyor hem de içerideki malzemenin birbirini bağlamasını sağlıyor. Belli bir forma kavuşmasını sağlıyor.
Ben ekmeği koymakta yardımcı olacağım. Ondan sonra etleri ekleyeceğiz. Ondan sonra hepsi birleşip belirli bir kıvama gelecekler. <laughs> Aa, enzim de koyacağız, evet. Tabii benim buraya boyum yetecek mi? Umarım ben buradan düşmem. Ups. Başlattım. Şimdi 12 saatlik bir süreç var. 12 saat sonrasında mamalar hazır hale geliyor. O yüzden biz 12 saat bekleyip yarın tekrar buraya geleceğiz. 12 saatlik işlem sürecinin sonuna geldik. Mamalarımız hazır durumda. Şimdi şekillendirme yapacağız. Ondan sonra da kurutmaya bırakacağız. Daha sonra can dostlarımız mamalarını afiyetle yiyecekler. Fırınlama sürecimizin sonuna geldik. Şimdi buradaki mamalarımızı leğene aktarıp daha sonra da şekillendirme için şuradaki alete alacağız. Başlayalım. 12 saatlik sürecin ardından çıkan mama yaklaşık 150 kilo kadar oluyor. Her gün bunu dağıtarak bitiriyoruz biz. Şekillendirme işlemi için şimdi şuradaki makineyi alacağız. Oradan da şekil vereceğiz. Fırınladığımız mamalar buradan şekil alıp sıkıştırılıp daha sonra buradan mama olarak çıkacak. Yavaş yavaş geliyorlar. Fırınlama ve şekillendirme işleminden sonra çıkan mamalarımız bu. Kurutma işleminden sonra elde ettiğimiz mamalar da bu. Şekillendirme sürecimizin sonuna geldik. Şimdi daha önceden kuruttuğumuz mamaları alıp can dostlarımıza ulaştıracağız. Kentin çeşitli noktalarına dağıtımını gerçekleştireceğiz. Güvercin Masa'ya talepte bulunan bir hayvanseverimizin yanına geldik şu an. Mama talebinde bulunmuş. Onlara mamalarımızı teslim edeceğiz. Buradaki can dostlarımız da karnı doymuş olacaklar.
Zeynep Hanım, siz burada kaç hayvana bakıyorsunuz?
Kediler hariç 12, 13, toplam ona 20 taneydi, eksildiler. 3 tanesi gitmiş ben Ankara'dayken. 13 tane büyük var, 3 tane bebek var.
Aslında artan mama fiyatlarına baktığımız zaman belediyenin böyle bir uygulama yapması çok doğru. Çünkü vatandaşlarımız da mama fiyatlarından sonra yetişemiyorlar.
Nefes alıyoruz.
Evet.
Nefes alıyoruz.
<laughs> Şöyle vereyim.
Bugün bayram edecekler, kesin bayram edecekler.
Zeynep Hanım, teşekkür ederiz. <laughs> İhtiyacınız olduğu zaman güvercin masadan tekrar bize ulaşabilirsiniz.
Teşekkürler. Tamam. Tamam, tamam.
Atölyemizden kendimize de biraz mama almıştık. O mamaları gidip Adagöl'deki can dostlarımızla paylaşacağız. Yavaştan yola çıkalım. <laughs> 50 farklı noktada bulunan mamalıklarımızda ki bunlar ta Güzelçamlı'dan başlayıp Adagöl'e kadar geliyor. Biz de Adagöl'deyiz şu an. Düzenli olarak mama dağıtımı gerçekleştiriyoruz. Adagöl içinde bulunan ve kentin çeşitli noktalarında bulunan suluklarımızın da düzenli olarak temizliği gerçekleştiriliyor. Yaz ayları da geliyor. O yüzden bizim için oldukça önemli bir konu bu. Can dostlarımız susuz kalsın istemiyoruz. Merhaba. Merhaba.
Çok tatlılar. Bak abla mama koyuyor oraya.
Buraya mamaları koyuyoruz. Güneşten korunuyorlar. Böylece bayatlamıyorlar. İhtiyaç fazlası gıdaları böylelikle hem boşa tüketmemiş oluyoruz hem de sokaktaki can dostlarımızın karınları doymuş oluyor. Köpecikler, köpecikler gelin bakalım. Köpecikler mama yemek ister. Bugün geçen ay hizmete soktuğumuz mama üretim sürecimize tanıklık ettik. Bütün süreçlerini bu 2 gün boyunca biz de dahil olduk. Eğer bu videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.